En son ne okudun bir mezar taşının üzerinde? Yaşanmışlıklar mı? Ayrılıklar mı? Sadece isim. Sadece fitursuz bir başlangıç. Belki de zamansız bitmişlik. En son hangi kitabı okudun baştan sona? Ve en son ne zaman ağladın avuç içine silerek gözyaşını? Sonra soğudun dünyaya. Bit pazarında satılık gibiydi evlilikler ve koca şiddeti ve ihanetler. Haraç mezat giden ömür. Çok severek mi derin izler bıraktırdın yüreğinde? Siyah morlukları sakladın gülüşlerinde. Ah be kadın, sen, sen kendine ne yaptın? Saçlarına taçlar yakışırdı oysa ki. Yolunmuş haykırışları dinliyor şimdi sokaklar. Sen en son ne zaman bir çiçek kopardın sevdiğinin dilinden? Ya da fark edildin kendi içinde kayıplardayken. Şiirler de ağlar bazen. Simleri dökülür allı pullu sevdaların. Işıklar söner, perdeler çekilir, kahretsinler başlar sonra. Dilinin dönmediği keşkeler çöker boğazına. Gidenlerin aklı kalanlarda, kalanların aklı gidenlerde kalır. Hiçbir mutluluk doğru adresini bulamaz bazen. Merak etme, benim gibiler eceliyle ölmez. Az sonra ölecek bir hastaya bugün iyisin der gibi baktı gözlerime. Sonra bir giz gibi ölü sevdalar heyholası. Sonra diretmişliği gözlerimden anla. Bir telefon sesinde, ruhsuz bir evde ve yüreğindeki yangında. Hoşça kal dediğin son sözlerinde, adının geçtiği her yeri ateşe vermek istedim.
Siyah bir hüzün adını koyar ayrılığın. Ben seni bu şehirde kaybettim. Şehir ağladı. Ben seni şiirlere yazdım. Şiirler ağladı. Ve sen canımı dişlerine takmış bir vedaya selamı okuttun. Teşvikiye'de minareler ağladı. Minareler. Pamuk şekercisiydim oysa çocukluğunun. Ta ki o yıllardan beri seni, seni mutlu etmeye çalışan bendim. Sigaramın katranı kadar acıydı dilindeki her söz ve yaşanmışlıklar ve sonrası olmayan bir keşifti ölmek. Yok sayılmaktı sevmek aslında. Bazen şiirler de ağlar. Okuduğunda fark edersin. Şimdi soruyorum sana. En son ne zaman başın okşandı? En son hangi oyuncağını kırdın ben büyüdüm diyerek? En son ne zaman keşke çocuk kalsaydım dedim? Hangi pişmanlıklar denizini geçtin dibi delik tekneyle? Ya, ya alabora olan mutluluğun? Ne zaman burun buruna geldin bir ayrılıkla? Neden müttefik kalamadın bir kadının kalbine? Dedim kendi kendime. Kafamdaki soru yağmurlarından kaçarken ayrılığa tutuldum. Bazen de gitmek gerek diye düşündüm. Gidelim buralardan yüreğim. Bırak şiirler ağlasın. Belki buluruz sevecek birini. Bu kayıp şehirde dedim. Ve kayboldum bu ıssız devranda. Ve kayboldum, kayboldum bu ıssız devranda.